Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz gusül abdesti. Gusül nedir? Bir insanın vücudunda, bir insanın vücudunda kuru yer kalmayacak kadar yıkanmasıdır. Guslü gerektiren olaylar nedir? Bir, cünüp olmak. İki, hayız ve nifas halidir. Bir, cünüp olmak. İki, hayız ve nifas halidir. Fıkıh dilinde cünüplük nedir? Cinsi münasebet veya şehvetle meninin gelmesi, yani inzal derler buna, sebepleriyle meydana gelen ve belirli ibadetlerin yapılmasına engel olan hükmü kirliliğe ne denir? Cünüplük denir. Bir, meni gelsin veya gelmesin, cinsi münasebet olduğu süreçte kadın da erkek de ne olur? Cünüp olur. Cünüplüğe yol açan cinsi münasebetin ölçüsü ve başlangıç sınırı nedir? Erkeğin aletinin sünnet yerinin kadına temas etmesi, erkek veya kadından şehvetle meninin gelmesi cünüplüğün ikinci sebebidir. Yani erkeğin aleti kadına değdiği an nedir? Orada cünüplük başlamıştır. Meninin uyku halinde gelmesi veya uyanıkken gelmesi yine nedir? Bu cünüplüğün sebebidir. Şafii mezhebi hariç diğerleri cünüplük için meninin şehvetle gelmesini şart koştuklarından bir ağır kaldırma, düşme, hastalık gibi şeylerden meninin gelmesi Şafii mezhebinin dışına göre cünüplük sayılmaz. Uyandığında bir insan eğer ihtilam olduğunu hatırlamaz da elbisesinde meni bulaşığı hissederse bu ne yapar? Gusül abdesti alır. Buna karşılık ihtilam olduğunu hatırladığı halde elbisesinde bir şey görmezse ihtilam olduğunu düşünüyor. Ama elbisesinde bir işaret yok. Bunun gusül abdesti almasına gerek olmaz.
Cünüp olan kimsenin farz veya nafile herhangi bir namaz kılması haramdır. Tilavet secdesi yapması haramdır. Kabe'yi tavaf etmesi haramdır. Mushafı eline alması, camiye girmesi ve orada bulunması caiz görülmez, haramdır. Bu kimseler dua ve zikir maksadıyla besmele çekip İhlas, Fatiha, Ayetel Kürsü gibi sureleri, ayetleri ne yapabilir? Okuyabilirler. Cünüp kimsenin bu halini herhangi bir farz namazın ifası vaktin kadar geciktirmesi ve bu arada yeme içme dahil beşeri ve sosyal faaliyetlerini sürdürmesi fıkhan caizse de bir an önce cünüplükten kurtulması, bunun için ilk fırsatta boy abdesti alması değilse cinsel organını, el ve ağzını yıkaması tavsiye edilmiştir. Bu lazımdır. Bir diğer cünüplüğü gerektiren olay hayız ve nifas olayıdır. Hayız kadında aybaşı, nifas lohusalıktır. Bu iki hal için öngörülen azami süre dolmasıyla gusül ne olur? Gerekli olur. Guslün farzları. Gusül nedir? Bütün vücudu iğne ucu kalmayacak kadar yıkamak farzdır. Hanefi ve Hanbeliler burnun içini bedenin dışından saydıklarından Hanefi ve Hanbeliler burnun içine dolu dolu ne yaparlar? Su verirler. Yine ağzı bedenin dışından saydıklarından ağız zarına dolu dolu ne yaparlar? Su verirler. Maliki ve Şafiler, Şialar ve Caferiler ağız ve burnu vücudun içinden saydıklarından bunlarda yıkamak nedir? Sünnettir. Gusülde niyet Hanefilere göre sünnet, diğer mezheplere göre farzdır. Malikilere göre vücudu ovalamak ve gusül işlemlerinin arasını açmamak yine farzdır. Gusül mutlak su denilen, gusülde kullanacağımız sular mutlak su denilen nehir, pınar, kuyu, deniz, kaynak ve yağmur su ile yapılabilir.
Saç, sakal, bıyık ve kaşların yıkanıp diplerine suyun ulaşımı sağlanır. Kadınların saçı örgülü olmayan saçlarını yıkamadan ve saç diplerine suyu ulaştırması gerekir. Saçları yıkamaları ve saç diplerine suyu ulaştırmaları gerekir. Örgülü saçın çözülmesi şart olmayıp sadece diplerine suyun ulaştırılması yeterli olur. Hanbeli mezhebinde hayız ve nifas sebebiyle gusül için örgünün çözülmesi, saçın yıkanması gereklidir. Gusül esnasında bedendeki yara üzerinde sargı bezi varsa, bedenimizde sargı bezi var. Buna bakılır. Eğer tıbben o sargı bezi açıldığı zaman, su vurulduğu zaman yaraya zarar verecekse üzeri meshedilir. Ama zarar vermeyecekse sargı bezi sökülür. Söküldükten sonra ne olur? Onun üzerine sargı bezi söküldükten sonra o yara yıkanır. Vücudunda iğnenin deliği kadar kuru yer kalmaması tavsiye değil, bu nedir? Farzdır. Vücudun su ile iyice yıkanması gerektiği şeklinde anlamaktır. Diş dolgusu ve kaplama. Diş dolgusu ve kaplama ayrıca deri üzerinde olup suyun deriyle temasını önleyen ve izalesinde de güçlük bulunan boya ve benzeri maddeler yukarıda açıklandığı üzere gusle mani değildir. Bu sebeple vücudun temizliğini imkan ölçüsünde ve sabun kullanarak yaptıktan sonra deri üzerinde kalıp suyun deriye ulaşmasına mani boya ve hamur gibi maddeler guslün sıhhatine engel olmaz. Diş dolgusu ve kaplaması da nedir? Böyledir. Diğer videomuzda guslün sünnetleri, adaplarıyla devam edeceğiz inşallah.